Hey, bu gece yine düşüncelerimle baş başa kaldım. Ben seni düşünürken sen neredeydin? Gözlerimde senin izin, yüreğimde senin sesin. Karanlık sokaklarda kaybolurum, adımlarım sessiz bir çığlık. Gölgelerle dans ederim, geçmişimi sorgularım. Her gece bir yabancıyla konuşurken sokak lambaları bile sessizce anlatır hikayemi. Gözlerimde senin gülüşün parlar, yüreğimde senin izin. Ben seni düşünürken sen neredeydin? Neredeydin? Her gece içimde bir boşluk, gözlerimde senin anıların, kalbimde senin varlığın. Neredeydin? Sensiz geçmesin bu gece, sonsuza dek sürsün bu gece seninle yaşarken. Gökyüzüne bakarken yıldızlar senin adınla parlar. Dudaklarımda senin tatlı adın, ruhumda senin aşkın. Gözlerim kapanırken seni düşlerimde yaşarım. Ben seni düşünürken sen neredeydin? Bu gece sonsuz olsun, seninle başlasın. Gözlerimde senin izin, yüreğimde senin sesin. Karanlık sokaklarda kaybolurum, adımlarım sessiz bir çığlık. Gölgelerle dans ederim, geçmişimi sorgularım. Her gece bir yabancıyla konuşurken sokak lambaları bile sessizce anlatır hikayemi. Gözlerimde senin gülüşün parlar, yüreğimde senin izin. Ben seni düşünürken sen neredeydin? Neredeydin? Her gece içimde bir boşluk, gözlerimde senin anıların, kalbimde senin varlığın. Neredeydin? Sensiz geçmesin bu gece, sonsuza dek sürsün bu gece seninle yaşarken. Gökyüzüne bakarken yıldızlar senin adınla parlar. Dudaklarımda senin tatlı adın, ruhumda senin aşkın. Gözlerim kapanırken seni düşlerimde yaşarım. Ben seni düşünürken sen neredeydin?